Takipçileri ben de Okan.
Ben de Ege.
Arkadaşlar bugün Ege ile online kafa topu oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar ben soldaki, Ege sağdaki. Arkadaşlar maç başladı.
Zıplayan benim.
Zıplayan Ege, ben yeşiliyim. Yani ben sağdakiyim, Ege soldaki arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar süremizi biraz bayağı hatta bayağı uzun, uzun yaptık. Çünkü böyle uzun sürsün maç yani çekme olsun diye. Bakalım kim kazanacak, Ege mi ben mi?
Doğukan ben çok bile e, yani heyecanlanıyorum bayağı.
Çok mu kötü oldu? Heyecanlandın mı? Olsun. Bakalım. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Aa, Ege bağlantı sorunu mu yaşadın?
Aynen.
Neyse olsun, devam edelim.
Aynı evdeyiz ama boş ver.
Arkadaşlar bu oyunda Ege benden daha önce başladı. Hatta baya baya önce başladı. O benden şu anda daha iyi. Ben daha şimdi yükledim bir beş on dakika önce. Ege bir beş altı haftadır oynuyor değil mi Ege?
Yok oğlum daha dün mü ne yükledim?
Dün mü yükledin?
Ha.
Ama sen benden daha iyisin.
Dün bayağı oynadım. Dün bayağı oynadım.
Dün bayağı oynamış. Ege artık sen profesyonelmişsindir yani artık.
Yok oğlum o kadar değil.
Bağlantı sorunu diyor ya Ege, seninki neden böyle? Sarı kartı yersin öyle.
Oğlum bana da ikide bir de faul çekiyor ya vallahi böyle.
İşte çeker adam. Aferin hakem. Aferin sana. Gol yedim ama olsun.
Doğukan senin oyuncun hiç yok yani taraftarın bakarsan.
Oğlum kim hiç taraftar yok lan sağda, baksana. Taraftar sağda taraftar yok lan.
Aferin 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 aferin. Aferin Doğukan ha, böyle devam et.
Sinir oldum. Ha, gol al sana. üç iki. Arkadaşlar bu oyunu oynamayanlara tavsiye ederim. Zaten bunu bayağı oynuyorlar.
Açıklamada linkini veririz. İndirme linkini.
Ay, açıklamada linkini veririz arkadaşlar. Çok eğlenceli, çok güzel bir oyun. İşte videosunu çekiyoruz. Bakalım kim kazanacak. Daha süremiz bol. Ama Ege beni büyük ihtimalle yenecek. Arkadaşlar bunda cezamız yok. Çünkü ben daha yeni başladığım için oyuna adil olmazdı ceza olması. E, aynı, zaman, aynı anda başlasaydık ceza yapacaktık. Ama Ege dedi ceza olmasın. Ben de
Arkadaşlar bu oyunda hediye gönderme var mı? Eğer yorumlarda belirtir, belirtirseniz sevinirim.
bilenler varsa yorumlarda belirtin.
Yoksa ben Doğukan'a biraz göndereyim. Çünkü çok noob.
Sen de anca bağlantı yaşıyorsun, sorunu yaşıyorsun ya.
Oğlum ne yapayım yani? Kişi yani yapıyoruz yani.
Kişi mi yapıyor? <laughs> Ne diyorsun oğlum?
İki kişi yapıyoruz yani.
Daha büyük ihtimal işte. Bakalım kim kazanacak. Sen yeneceksin abi. yedi üç oldu da daha yüz saniye var. Belli de olmaz. sekiz üç. Oğlum heyecanlandım lan.
Benim oyunculara baksana coşuyor.
Gol. sekiz dört iki çarpı iki farklı öndesin. Ege.
Böyle de gol atarım Doğukan.
Çarpı iki artı bir oldu. Oğlum sen yeneceksin ya bir ihtimalle.
Oğlum daha doksan saniyedeyiz.
doksan saniye var da ama dört gol.
Sen belki beni geçeceğim. Ben istesem seni geçiririm yani.
O biraz sıkar. O biraz sıkar yani, ona beş oldu.
beş gol attım.
Ben yeni başlamayaydım sen görecektin de. Ben daha şimdi yükledim. Oyunun daha şeyini bilmiyorum. Mesela şu tuş nedir onu bile bilmiyorum ben ya.
He he Doğukan Hanım.
Tabii abi şunu şu tuş ne?
Hangi?
Baksana adam zıplıyor vurmuyor.
Senin özel güçlerin var Doğukan, sen seçmedin mi?
Yok oğlum ya adil olsun diye.
Ben çünkü özel güçlerimi bitirdim.
Adil olsun diye seçmedim lan.
Ben bitirdim özel güçlerimi. Yok oğlum ben de... Ya şimdi adil değil yani. Benim yaptığım da adil değil. Ben de daha yeni başladım. O yüzden adil değil. Yani.
Oğlum iki katımsın artık yenemezsen sana artık yuh diyeceğim. İki katımın bir fazlasısın oğlum yenersin ya.
Niye yenemeyeyim oğlum yani? Doğukan ben sana taktik vereyim mi?
Lan ne taktiği vereceğim.
Bak şimdi. Şu ortadaki çizgiyi geçmeyeceksin. Eğer yani çıkarsan onu eğer eğer o çizgiyi çıkarsan rakip sana gol atar.
Oğlum sana bakayım diye gol yedim lan. Bir sus, bir sus lan. Arkadaşlar Ege şu an hile yapıyor. Beni konuşturuyor, sus.
Ne?
Allah kötü olur sana.
Konuşturuyorum diye hile mi?
Hile tabi.
Ben de taktik veriyorum sana. Tamam.
Verme, sana verdiğin yok, verme.
Taktik vermiyorum lan sana.
Taktik taktik verme, konuşma. Sesini çıkarma vallahi kötü olacak ha sonra.
Tamam oğlum bak. Tamam tamam.
Adam yenecek beni arkadaşlar, adam vallahi pro olmuş iki günde. Daha ben sana göstereceğim. Arkadaşlar biz bunun serisini yapacağız. Devam ettireceğiz. Kafa topu şu an bir, iki, üç, dört çekeceğiz. Ama bunu Ege kazandı. Tamam artık o kesin.
yirmi gol hiç hayatımda yirmi gol atmamıştım biliyor musun Doğukan yani.
Adamısın oğlum, daha beş dakika oldu lan yükleyeli. Tabi atarsın.
Yani hiç yani başka yani sen olmadan önce oynarken de hiç yirmi hiç oyn yani hiç gol atamam. En fazla on bir mi on dört gol.
Aga bitti maç. Helal olsun sana. Yemin ediyorum helal olsun ya.
Hadi son golü de sen atsaydın neyse.
Aga bitti, ne oldu?
Şimdi reklamdan çık. Evet.
Adam beni ezdi ya resmen. Arkadaşlar iyi ki iddia yapmamışız var ya, yoksa sonumuz kötü olacaktı.
Doğukan o şeye basmayacaksın. Şimdi bir maç daha yapalım mı?
Hayır hayır bastım yanlışlıkla. Çıksana Ege. Hı, geri gel.
Evet ben
Aga sana bir maç daha. Sana bir maç daha. Sana bir maç daha.
ben sana bir istek atayım mı?
Gönder gönder.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi oyun en baştan başlıyor bakalım.
Kaç saniye yapıyorum?
Yap istediğini yap ya, sen seç.
Tamam. Şöyle olsun.
Tamam sen bilirsin.
Topumuz normal. Ha, tamam.
Top istediğini yazın ya. Gelsin bana, gelmeden ah, evet. Hadi bakalım Ege'ciğim. Şimdi göreceksin sana.
Özel güç se seç sen ya.
Seçtim. Arkadaşlar oyun başladı.
Bunu sen yenebilirsin Doğukan yani.
Yok abi nasıl yeneyim? Sen benden iki kat daha iyi oynuyorsun.
Belli oluyor Doğukan Hanım. Değil.
Hanım mı? Bak oğlum seni fena yaparım ha.
Bilerek yapıyorum Doğukan.
Kanalda konuk oyuncusun. Erenay bugün gelmediği için. Normalde arkadaşlar bu kanal Erenay'la benim kanalım.
Ben Doğukan'la kuzenim biliyor musun?
Evet Ege benim kuzenim. E, e, Erenay da dedi benim yerime Ege geçsin dedi. Ben de tamam dedim, geçsin bakalım dedim. Ege, Ege'ye sorduk. Ege de kabul etti.
Niye kabul etmeyeyim yani, kuzenim gelmiş bana şey demiş.
Yani haklı.
Haklısın abicim. Ama bakalım bu oyunu kim kazanacak? Sanki bu oyunu ben kazanacağım gibi gözüküyor ama daha başlardayız.
Oğlum saniye çok yüksek oluyor ya.
O zaman indirelim diğer maçta.
Bir maçta oynayacak mı?
Oynarız.
Tamam, ayıp ediyorum.
Niye gitmiyor lan?
Oğlum bazen kasıyor ya.
Kasıyor, aynen kasıyor. Fena halde.
İnternet olsa da kasıyor bazen. Abi bir de bazı yorumlar yapalım. Yani şu oyunla ilgili ben bazı yorumlar yapayım.
Arkadaşlar bir de bu oyunda bir şeyleri gösterin bana ya. Taktik falan yorumlara bilen, bilen arkadaşlarımız yazsın. Yoksa çok kötü yani. Ege beni eziyor. Ege benden çok daha iyi oynuyor bu oyunu. Bir, birkaç taktik verseniz çok iyi olur aslında.
Allah o top gitmesin Allah. Hadi.
Gol dört üç. Da daha süre bol. İkimiz de öne geçebiliriz. Bir ben geçerim, bir sen yakalarsın, sonra sen geçersin. O iş sıkıntılı, belli olmuyor. Hayır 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 hayır. Gol yemeyeceğim. Yemeyeceğim oğlum o golü. Sen attın ama işte.
Volkan sanki bunu da ben yeneceğim gibi gözüküyor ama inşallah sen yenersin yani.
Niye öyle diyorsun oğlum?
İnşallah yanılırım Doğukan.
Aga senin bağlantına başlayacağım ya. Arkadaşlar Ege bence hile yapıyor. Gerçek söylüyorum ya.
Şimdi sen de hile yaptın. Benim bağlantım yokken gol attım. Var mı öyle bir şey?
Bağlantın yok diye gol atmadım. Bağlantı olmadan da zaten diyor bana da. Arkadaşlar bu maçta Ege'yi bir yeneyim. Çok güzel olur benim için, yemin ediyorum.
Oğlum sen beni ters mi yaptın? Ben de ters ters gidiyorum. Hile kullanıyor.
Ya Ege var ya, şimdi senin şu bağlantına bir şey yapacağım.
Za, X,
Şimdi geleceğiz. Zay zay.
Mutaza, za. Ah, anca öyle. De top sektiriyor. Koca kafa. Oğlum onunla bile gol atamıyorsan ben sana ne yapayım Doğukan? Direkt adamın üstüne yürüyeceğim Doğukan. Adam zaten
Oğlum bir sus lan. Oğlum az öne kay da şu bağlantı çeksin, gel.
Adam zaten Oğlum benim o zaten bizim internet bir tek odada çekiyor. Gene görünmezliğini kullanıyor Doğukan.
Senin odaya gidelim o zaman. Pi.
Benim oda zaten bura hayvan. Küfür etme.
Bak Ege.
Bak küfür etme.
Bak oğlum konuk oyuncu yaptım. Seni atarım ha buradan.
Tamam tamam.
Yani o kadar.
Arkadaşlar Ege benden iyi. Bunun ikincisini.
İnternetin yanına istiyorsan internetin yanına gidelim.
Git internetin yanına. Seninki çekmiyor. İkide bir bağlantı diyor.
Bekle de oğlum, şu maç bitsin.
Şimdi senin maçına var ya.
Hayır şarjdayım oğlum. Bekle.
Arkadaşlar Ege tam bir hayvan. Hilekar. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Hep diyor bunu. beş yüz kere demiştir arkadaşlar.
Senin için gol atmanı istedim. Şaka yapıyorum lan.
Şimdi sana göstereceğim de ben işte artık kesin yenersin. on üçe beş oldu. Daha yenemezsin artık. Yuh.
Ha bir de arkadaşlar bunda promosyon kodu nasıl yapılıyor yani onu ben bilmiyorum.
Pro ne kodu?
Promosyon.
Arkadaşlar yorumlarda bunu yazmayın. Zaten kanalda benim Ege'yi bir daha Ege'yle seri falan çekmeyeceğim. Yemin ediyorum ya.
İyi Doğukan çekme.
Şu seriyi bitirelim. Bir daha sana seri falan vermeyeceğim.
Tamam Doğukan çek çek. Soru sormayayım onu mu istiyorum? Ne yapayım Doğukan?
Konuşma bak.
Tamam konuşmuyorum. Gel şarjın yanına gidelim.
Şarjın yanına mı gidelim?
Ay internetin. Ben internetin yanına gidiyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar abi bunu da unutmayın. Bir dahaki maçta Ege'yi kesinlikle yeneceğim.
Gel oğlum internet.
Kesinlikle. Çok sinirlendim. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bu bir dahaki videomuzda herkese görüşürüz.